Bakın ben size bir para göstereceğim. 200 lira. Türkiye'nin parada en yüksek rakamı. Bu 200 lirayla ne alabiliyorsunuz? 20 tane simit. 20 tane simit alıyorsunuz. 5 yıl önce bu 200 lirayla ne alıyordu? Çok şey alıyordu. Simit kaç oldu? 10 lira oldu. Eğer hakkınızı arayacaksanız enflasyonla en fazla siz eziliyorsunuz. Enflasyonun adı nedir? Adaletsiz vergidir. Adaletsiz vergi. Ne alırsanız zamlı. Pazara çıkarsanız zamlı. Ekmek alırsanız zamlı. Simit alırsanız zamlı. Nereye kadar gidecek bu? Ve nasıl olacak bu? O nedenle bunları anlatıyorum ama asla karamsarlığa kapılmanızı da istemem. Bu bir hak mücadelesidir. Bu hak mücadelesini yapacaksınız. Sizin böyle bir göreviniz var. Başkanla içeride konuşurken ben düşüncelerimi büyük ölçüde Sayın Başkan'a da aktardım. Ya emekli dediğiniz kişi açlık sınırının altında bir aylığa mahkum edilir mi? %80 miydi başkanım?
%80.
%80. Emeklilerin %80'i açlık sınırının altında bir aylığa mahkum edilmiş durumda. Ya siz yıllar yılı alın teri döktünüz ya. Yıllar yılı emek harcadınız ya. Kiminiz direksiyonda çalıştı, kiminiz ki fırında çalıştı, kiminin bakkal dükkanı vardı, kiminiz tarlada çalıştı, kiminiz fabrikada çalıştı. Ya her biriniz Türkiye coğrafyasının her bir yerinde tek tek çalıştınız. Prim ödediniz, vergi ödediniz. Şimdi açlık sınırının altında bir maaşa sizi mahkum ediyorlar. Buna oturup sizin itiraz etmeniz lazım. Benim itiraz etmem, ben itiraz ederim, siz itiraz etmeseniz de ederim. Çünkü kişiye hakkını teslim etmek lazım. Ve sizler de bu mücadeleyi yapmak zorundasınız. Umutsuzluk, sakın umutsuzluğa kapılmayın. Biz böyle bir hakkı alabilir miyiz diye düşünmeyin. Size şunu söyleyecekler. Efendim vereceğiz de ama kasada para yok. Beşli çeteye gelince dünya kadar para var. Üstelik Türk lirası da değil. Onlara dolarla ödüyorlar. Avroyla ödüyorlar. Size 200 lirayı bile verirken elleri titriyor. Sizin sayınıza bakıyorum ya. 14 milyon emekli açlık sınırının altında, emekli dul ve yetim açlık sınırının altında bir aylığa mahkum. 14 milyon dul ve yetimleri de kattığınızda daha da fazla olur. Niye hakkınızı savunmuyorsunuz? Haklarınızı savunun. Yazıktır, günahtır. 14 milyon emekli, dul ve yetimi açlık sınırının altında bir maaşa mahkum edemezsiniz ya. Size sağlanan tek imkan bedava otobüs bileti, şehir içinde gezebilirsin. O kadar. Size verilen tek avantaj bu. Başka hiçbir avantaj yok. Onu da kendileri beyler ceplerinden ödemiyorlar. Gidin otobüs şoförlerini dinleyin, dert yanıyorlar. Belediye başkanlarını dinleyin, dert yanıyorlar. Onları da onların sırtına yıktılar. Sizden isteğim, moralinizi bozmayın, birlik olun, hakkınızı savunun, haklarınızı savunun. Size gelip de beka sorunu diyenler 14 milyon emekli dul ve yetimi açlık sınırının altına mahkum ederseniz bir ayla asıl beka sorunu budur.
Bir insanı, bir kitleyi, bir emekliyi mahkum etmek demektir yani. Açlığa mahkum etmek demektir yani. Her birinizin Türkiye'nin gerçeklerine, bıraktım Türkiye'nin gerçeklerini, kendi gerçeğinize sahip çıkın. Kendi gerçeğinize, kendi sorunlarınıza sahip çıkın. Bunu isterim sizden.